Merhabalar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videoda player pick ve ikon kadro kurma görevlerini yapacağız. otuz tane player pick'imiz hazır. Ee, bundan gelecek yüksek ratingde oyuncularla veya belki de kadromuza girebilecek oyuncularla ne, ne olacağı hiç belli olmaz. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi otuz tane player pick yaptım. Bir de bildiğiniz gibi temel ikon paketimiz var ki bu temel ikon paketi bir kere yapılıyor. Ben ilk çıktığında tekrarlanabilir zannetmiştim ama sonra tekrarlanamaz olduğunu fark ettim. seksen yedi rating istiyor bir tane, iki tane seksen altı ve bir tane seksen beş rating kadro kurma görevi var. Elimizdeki oyuncularla zaten bunu, e, rahatça yaparız. Bir problem olmaz ama bu otuz tane player pick'ten alabileceğimiz maksimum oyuncuları alıp onda kullanıp neredeyse bedavaya getirmek istiyoruz. Yavaş yavaş picklerimizi açalım. Bakalım düzgün bir şey elde edebilecek miyiz? Picklere başlıyoruz. Kendi kendime bir totem demeyeyim de bu. Bir, e, hedefimiz olsun. Eğer bu otuz tane player pick'ten şöyle kadroma koyabileceğim iyi bir oyuncu gelirse veya çok fazla yüksek rating oyuncu alırsak bir yirmi tane daha yapıp elliye tamamlamayı düşünüyorum. Ama önemli olan ilk otuz ve sıradan açmaya başlayalım. iki tane oyuncu gelecek. En az yetmiş sekiz rating oyuncu olacak bunda. Duplicate alıp almamamız çok önemli değil. Çünkü bir sürü, e, duplicate'imiz var zaten. E bir de bunlar eklensin. Hiç problem değil. Higuain'le başlayalım. Sıradan aynı şekilde devam. İkinci player pick seksen dört Alaba. Ya şu on iki tane var karşımızda. Ya on ikiden her on ikilik atıyorum seriden ve her onluk seriden şöyle güzel demeyeyim de güzel demeyeyim de bir walkout gelirse en azından hani en azından fiyatını karşılıyoruz. Mazori Golovin üçten devam ediyoruz ki menülerdeki yavaşlıktan anlayacağınız üzere PlayStation dört hiçbir zaman <laughs> ilerlemiyor. Ve dördüncü player pick Rui Silva, Çağlar Söyüncü, fark etmez hangisi olduğu. Şu an sadece bir tane seksen dört var elimizde. Nainggolan, Jesus Navas. Duplicate önemli değil. Nasıl olsa ikon S B C'sinde, e, kullanacağız. O yüzden fark etmez. seksen seksen dört. Toplamda üç tane seksen dört var. Sıradaki player pick. Hmm, Parejo geldi. seksen altı. Bu da elimizde var. Duplicate'lerden devam edeceğiz. Hepsi arka tarafa gidecek. Biz de hiçbir zaman <laughs> yan sayfaya geçemeyeceğiz galiba. Beşinci pick diyesim geliyor. Açtıklarımızı da unuttuk. Kaçıncı olduğunu unuttum dememe fırsat gelmeden Maxwell Cornet.
Geçen en son yayında bunu konuşmuştuk. Yani eğer ben Mendy'den vazgeçersem veya başka bir sol bekte oynamak istersem kesinlikle Maxwell Cornet'i denemek istediğimi söylemiştim ki ilk çıktığında biraz pahalıydı. Şu anki fiyatını bilmiyorum açıkçası. Hemen bir Futbin'e gidip baktım fiyatına, şu an altmış bir K'ya kadar gerilemiş ki aslında pazara şu an baktığımızda fena bir fiyat değil. Normalde ben V L oynarken baktığımda fiyatı yüz K civarındaydı. Ee, zayıf ayağı dört önemli bir şey. Ee, sonuçta dönüyoruz ediyoruz, ters ayakla verebiliyoruz. Yüksek yüksek çalışma oranı bence fena değil. Gelelim özelliklerine. Hayvan gibi hızlı bir kart. Çok önemli. Staminası doksan dokuz. Çok önemli. Agresifliği düşük. Bu bir tık problem ama buna kesici bastığımız zaman agresifliği de arttırınca bence çok bir problem yaşanmaz. Gölgeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Ve bence iş yapabilecek bir oyuncu. Driblingi, çeviklik doksan bir, denge seksen altı. Yani kesinlikle kötü bir kart olacağını zannetmiyorum. Ben bunu deneyeceğim. Zaten farklı oyuncularla da oynamayı seviyorum. Mendy'ye olmadı bir hafta ara veririz. Bir Cornet denemesi yaparız diye şu an düşünüyorum. Piklerden devam edelim. Bakalım seksen dörtten seksen altıdan aralardan şöyle çıtır çıtır devam ediyoruz. Pau Torres sen de gel bakalım. Ve ilk bu arada rule breaker'ımız Cornet oldu. Bakalım ikinci rule breaker'da bulabilecek miyiz? Luis Felipe Malen. Devam edelim. Bakalım, bakalım, bakalım ve bakalım. yetmiş dokuz Oxlade Chamberlain, seksen dört Ginter. Yani yoğun yoğunluk olarak seksen dört gelmesi güzel bir şey. Bol bol seksen üç görmektense bol bol seksen dört görmeyi tercih ederim dediğimiz anda bir de Riyad Mahrez geliyor. seksen altı rating. Bu gidişle ben herhalde otuz taneden sonra bir yirmi tane daha <laughs> yapacağım ama biraz daha beni böyle şevklendirmesi gerekiyor oyunun. Biraz daha, hani biraz daha o, o çizgiyi aşacağız umarım yani. seksen iki Unai Simon. Devam edelim. yetmiş sekiz Boyata, seksen bir Aouar. Aynen böyle. Bakalım sıradaki player pick'ten gelen oyuncu Eder Militao seksen iki, Rodrigo de Paul seksen iki. Fark etmiyor kime aldığımız. İlk sayfada son iki player pick kaldı. Embarba, Coquelin. Buradan Embarba'yı alalım ve son player pick bu sayfada bakalım kim olacak? Bir walkout daha görebilecek miyiz? seksen bir seksen Aitor ve Gerson. Şu ana kadar fena gittiğimizi söyleyemem. Yani walkout aldık. Hatta onu şöyle bir görelim. Ee, sıraya dizelim hemen. Evet, bir çık gir yaparak sıraya dizdim hemen. Parejo seksen altı, üç tane seksen dört duplicate'imiz var ki o taraf güzel. Ee, bir tane seksen dört Alaba'mız var, seksen altı Mahrez'imiz var ve bir tane Rule Breaker seksen dört Cornet'imiz var ki iki tane walkout anlık olarak iyi. Bakalım son on iki on üç tane player pick'imiz var. Bence o arkadaki on üçüncüyü bir açalım. O on üç on üç uğursuz muğursuz bunu bir aradan çıkaralım. Paco Alcacer, Bailey, burayı hemen kapatıyoruz ve kalan picklerden son on iki devam ediyoruz. Bakalım bu sefer de tersten gidelim. Ben normalde tersten gidince de pek bir şey görmedim ama Malen elimizde var. Duplicate olmasın. Fark etmiyor dediğim gibi kimi aldığımız düşük reytinglilerden. Davinson'la başladık. seksen üç seksen iki Arthur Anderson Talisca. Yine fark etmiyor kimi aldığımız. Bakalım sıradaki player pick kim? seksen iki seksen beş Simon Kjaer. Gayet güzel. Hem inform hem seksen beş kullanırız. Kadro kurma görevlerinde zaten inform yüksek rating her zaman bir e, avantaj. Sıradaki player pick yetmiş dokuz Günter, seksen iki Saul. Buradan da Saul'ü alalım. Büyük ihtimal devre arası Atletico Madrid'e geri dönecek. Chelsea'de pek bir şey yapamadı. De Vrij geliyor seksen beş. Hakim Ziyech ile beraber. Güzel. seksen beş yağmuru da başladı. Umarım şu son piklerde de son bir böyle sürpriz ve sonra kapanış yapabiliriz. seksen iki Fabian. Devam ediyorum. Sıradaki player pick yetmiş dokuz seksen Bukayo Saka. Bir de Matuidi gelmiş. Son beş. Bakalım son beşten çılgın bir şey görecek miyiz? seksen üç Ocampos, seksen bir Rabiot. Hmm, Ocampos da gerçekten çok illet bir oyuncu. Her yerden çıkıyor şu kart ya. Ya hiç sevmiyorum. Paredes, Di Lorenzo. Buradan Paredes'i alalım. Ve son üç. Son üç player pick. yetmiş dokuz Avila, seksen Rafinha. Bir anda Paris Saint-Germain Brezilya gördüm ama yukarısı maalesef <laughs> sol kanat değildi. Son iki player pick yetmiş sekiz ve seksen Cabral Semedo ve son player pick umutsuz bir şekilde açıyorum. Çünkü sona kalan dona kalır dediğim anda doksan bir De Bruyne. Pek de o zaman bu güzel bir don oldu yani. Ee, güzel bir don oldu De Bruyne. Açıkçası hiç oynamadım. Ee, oyun başında çok fazla deneyen oldu ama şu an zaten oynanabilecek bir kart değil maalesef ve çok fazla alternatif olan bir kart. Yani ikon S B C'nin son yani S B C'si için kullanabileceğim yüksek reytingli güzel bir kart gelmiş oldu. De fiyatını bilmiyorum. Eğer çok pahalıysa videoya koyarım. Yedekten belki bir denerim. Ya Bruno Fernandes'le oynuyorum ben. Hiç De Bruyne'le oynamayı düşünmedim. Ya bir gölge basıp De Bruyne denemem lazım mıydı onu da bilmiyorum ama hani Çok fazla oynayabileceğimi zannetmiyorum De Bruyne'le. O yüzden hiç De Bruyne denemedim. Hep Bruno Fernandes denedim ki keza Bruno Fernandes'i de beğenmiyorum. Son pick'ten de De Bruyne çekerek bence otuz tane player pick'ten alabileceğimiz en iyi oyuncuları almış olduk diye düşünüyorum. Hemen bir sıraya dizelim. Evet, otuz tane player pick'i hallettik ve sıraya dizdik. otuz taneden toplam hani Maxwell Cornet'i de e, walkout sayarsak bir, iki, üç, dört K yerde hani inform olduğu için sayıyorum. beş tane e, walkout'umuz var. seksen altı Parejo, üç tane seksen dört duplicate kartımız var. Onun dışında bolca seksen bir, seksen ve e, üç tane orada, dördüncü seksen dört burada, iki tane seksen beş, iki tane seksen altı, bir tane inform seksen beşimiz var ve rule breaker'ımız var. Bence otuz tane player pick için gayet win oldu. İkon yükseltmesinin kadro kurma görevlerine başlıyoruz ve bu arada paketlerine ben bakmamıştım. Üst düzey karma oyuncu paketi veriyor seksen yedi, seksen altı küçük üst düzey altın oyuncu paketi, premium karma oyuncu paketi ve küçük üst düzey elektrum oyuncu paketi veriyor. dört tane al size paket diyor E A açıkçası. seksen yedi kadro kurma göreviyle başlıyorum. Burada e, sadece Neuer ve Kimi e, satılabilir. Diğerleri satılamaz. Neuer'i kırk iki K'ya aldık. Kimi zaten elimde vardı. O da otuz beş K civarı. yetmiş beş K diyebiliriz ortalama. Diğerleri satılamaz olduğunu düşünürsek fena bir e, kadro olmadı. seksen yedilik kadro kurma görevini gönderip diğerlerini yapıyoruz. İkinci görev seksen altılık görevle devam edelim. Burada da seksen sekiz Lukaku ve seksen yedi Robertson satılabilir. Onun dışındakiler e, satılamaz. Mesela kim satılamaz? Mahrez satılamaz ki biraz önce çektik. Dybala satılamaz. Grealish O T V'yi veriyorum çünkü Grealish yani gözümde doksan olsa da pek oynayacağım bir kart olduğunu zannetmiyorum ki doksan olması da çok zor bu gidişle. Oynayamıyor çünkü şu an. O yüzden Grealish'i vermekte çok bir sakınca görmüyorum açıkçası. O yüzden bu kadroyu da gönül rahatlığıyla gönderiyorum ve küçük üst düzey altın oyuncu paketini alıyorum. Üçüncü görevle devam ediyoruz. Yine seksen altı rating bir kadro istiyor. Bu kadroya verdiğim oyuncuların hepsi satılabilir. Kulüpte kenarda kalmış, işte draftta dörtte dört yapılmış veya bir ödüllerden walkout açılmış veya bizi yarı yolda, umut olarak yarı yolda bırakmış oyuncular. Bunları da seksen altı görevinin, e, son oyuncuları olarak veriyoruz ve son görev. İkon görevinin, İkon S B C'sinin son görevi seksen beş kadro kurma görevi. Piklerden çıkarttığımız Kayer ve onun dışında kadroda yine bulunan oyuncularla oluşturduğumuz bir kadro. Son görevi de bu şekilde tamamlıyoruz. Küçük üst düzey elektrum oyuncu paketini alıyoruz. dört tane görevin hepsi bitti. Toplamda bir tane bir yerden paket gelmiş bilmiyorum. Toplamda beş tane paket, üstüne bir de temel ikon paketimiz olacak. Büyük ihtimalle Yani herkes için oyunu değiştirebilecek bir paket ama bakalım bizim için de öyle olacak mı? Paketlerle devam ediyoruz. beş tane paketimiz var. Bir tane de ikon paketimiz var. Toplam altı paket. Bakalım e, ikon S B C'sinden aldığımız paketlerden bir şey çıkarıp yüzümüz gülecek mi? Yoksa son paket ikondan mı gülecek? Yoksa hiç mi gülmeyecek derken walkout'la açılışı yapıyoruz. E, seksen dokuz mu? seksen yedi Müller. seksen dokuz kimi zannettim bir an. seksen yedi Müller'le açılışı yapıyoruz. Walkout gayet güzel. Sıradaki paket küçük üst düzey Elektrum oyuncu paketi. Bakalım bundan maalesef hiçbir şey yok. Sen kimsin reis? James Rodriguez mi? Görüşürüz. Sıradaki paket Premium Karma oyuncu paketi ve gümüş. Gerçekten gümüş. Kimsin bari? Kalu. Ebe reis yetmiş dörde mi düştün ya? Kaldı son iki paket ve üst düzey karma oyuncu paketiyle devam ediyoruz. Inform Walkout Japon sağ kanat. De walkout diyorum ben bunlara hep. Niye böyle walkout diyorum? Kendi kendimi trollememden sonra son paketimiz Nadir Karma oyuncu paketi ile devam. İnanmıyorum falan. <laughs> Kore'ye geldim. Kore'ye benim bu hafta üçüncü çekişim büyük ihtimalle. Al sana walkout böyle olur dedi. Hani E A tamamen walkout böyle olur dedi. Teşekkür ediyorum örneğini bana gösterdiğin için ama para etmiyor. Ve geldik temel ikon paketi, son paketimiz. İçerisinde bir tane temel ikon var. Bize ne lazım? Bize lazım olanları <laughs> saymayayım. Ee, yorulmayın bu. <laughs> Lazım olmayanları sayayım, onlardan biri. Neyse, işin e, garip tarafı gerçekten ikon paketleri. Geçen sene aklıma David Beckham geliyor. Base ikon paketinden David Beckham çekmiştim ve bir ay boyunca David Beckham'la oynamıştım. Lütfen <laughs> o tarz bir şey olmasın. Gerçekten oynamak istiyorum çünkü. Oynayabileceğim bir şey olursa gerçekten çok mutlu olurum. Bakalım mutlu muyuz mutsuz muyuz göreceğiz. Temel ikon paketi. Allah'ım bir de çok hızlı gelecek. Hiç, hiç hazır değilim ya. Reis. Bu arada benim bu İngilizlerden çektiğim ne abi? Yani hani gerçekten ben İngilizlerden ne çekiyorum böyle? Hani Ian Wright ne kardeşim? Yani hiç hiç tatmin olmadım ben bu arada. Ha böyle <laughs> harbiden Deco Meko gelseydi bari. Ian Wright ne ya? Gerçekten. Duygularım çok kötü şu an. Tarif etmek istemiyorum duygularımı. <laughs> Yok çünkü. <laughs> Ya nasıl ya kullanılamaz ki yani. Hiç imkanı yok abicim. Gerçekten ben İngilizlerden çok sıkıldım. Yani David Beckham'ı, Ian Wright'ı, Barnes'ı geçen sene bütün ikon paketlerinden İngiliz çektim ben ya. Ve çöp İngiliz yani. <laughs> Niye böyle? Hani İngiliz vatandaşlığı istiyorum ben. Hiç hoşuma gitmedi bu. Resmen çöp yani. seksen beş reytingli bir çöp.
Kullanı, kullanma ihtimalim sıfır. Hani hızı desen kanada koyayım desen öyle bir kart değil. Orta orta özelliği var. Ay nereden baksanız çok kötü bu arada. Bu yaşanmamış gibi davranalım. <laughs> Hani siz davranırsınız ama ben nasıl yaşanmamış gibi davranacağım bilmiyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Yine bir videonun sonunda boynumuz <laughs> bükük kaldı ama yapacak bir şey yok. Ee, bir kere yapıp şansımızı denemek gerekiyordu. Hani olmayan şey zorlanır mı? Evet zorlanır. Yapacak dediğim gibi bir şeyim yok. Ee, pikler en azından güzeldi. Hani çok da bir... Hani bu bize ne kadar mal olmuştur? iki yüz K o civarı bir şeye mal olmuştur. Iron Right artık yedekten bile sokar mıyım bilmiyorum ama yok, yedekten bile sokmam. Ee, şey yapacağım. İlk ikon kadro kurma görevinde kesinlikle onu göndereceğim. Ee, istemiyorum abi görmek o yüzden. <laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım daha güzel kadro kurma görevleriyle karşınızda olurum.